Kızılay ve AFAD'a bağışlar toplandı biliyorsun deprem için. Kızılay ve AFAD'a güveniyor musun? Yapılan bağışların.
Vallahi hiç onu anda bir biz anlamayız o işte.
Anlamıyor musun?
Anlamayız o işte.
Abiye soralım. Abi güveniyor musun?
Evet.
Kızılay ve AFAD'a.
Evet, güveniyorum.
Yapılan bağışlar doğru yere ulaştığını düşünüyorsun.
Evet.
Güveniyor musun peki Kızılay ve AFAD'a?
Vallahi güveniyorum abi.
Yani tam bilmiyorum, devlet tarafından çok bir şeye güvenesim kalmadı artık yani bu zamanda. O yüzden çok bir güvenim kalmadı artık yani.
Kızılay ve AFAD'a güveniyor musunuz?
Ondan çok bir bilgimiz yok ama bir yerde güveniyoruz.
Ya ne bileyim ben, güvenmez, herkes yapıyor, sadece biz değil ki. Güvenmesek niye yapsın ki millet?
Güveniyorum diyorsun.
Ha, güveniyoruz.
Kızılay ve AFAD'a güveniyor musun?
Güveniyorum abi. Yani Türkiye'ye destek vermeye çalışıyor bir yandan insanlar falan. İşte böyle.
Kızılay ve AFAD'a bağış toplandı. Kızılay ve AFAD'a güveniyor musun?
Niye güvenmeyeyim ki? Bunlar eski ismi Hilali Ahmer. Daha ötesi yok. Abdülhamit döneminde kuruldu bu. Bu hani Türkiye Cumhuriyeti var olduğu sürece bu devam edecek. Depremler de, yardım da, çeşitli kuruluşların yardımı kaçınılmaz bir şey. Güvenilmeyecek bir şey yok. Başka, Allah'tan başka bir de ona güveniyoruz. Bir de devletimiz var. Başka bir şey yok.
Kızılay demek devlet demek ya. Niye şey edelim ki? Niye inanmayayım ki?
Güveniyorsun yani.
Güveniyorum tabii canım.
Kızılay ve AFAD'a güveniyor musunuz?
Güveniyorum.
Kızılay'a ve AFAD'a güveniyor musun?
Yani evet.
Yardım yaptın mı Kızılay ve AFAD'a?
Evet.
AFAD'a güveniyor musun?
Evet.
Yani yardım yapıyor musun onlara?
Yani abi.